Bugün sizlerle birlikte ekşi maya ekmekten dondurma yapacağız. Ekmeklerimi içerisine ilave edip bekleteceğim. O yarım saat bekledikten sonra da bu kıvamı alacak. Onu da biraz sonraki aşamada göstereceğim.
Üf, ben böyle ekmekli yerinden almak istiyorum.
Elime sağlık ya. <laughs>
Herkese merhaba.
Herkese merhaba, ben I'm Bread'ten Simge. Bugün sizlerle birlikte ekşi maya ekmekten dondurma yapacağız. Bu reçeteyi sevgili Refika Birgül'ün YouTube kanalında gördük ve ekmekçi olduğumuz için kendi yorumumuzu katarak sizlere göstermek istedik açıkçası.
Bizim dükkanda hali hazırda böyle çikolatalı kakaolu bir köy ekmeğimiz var. Bir gün böyle çok zayi olacağı bir gün Simge bunu alıp eve götürdü ve evde dondurmaya çevirmiş. Videoyu çekeceğimizi söylediğinde aslında çok heyecanlandım ve çok da merak ettim. Gayet başarılı bir reçete.
Teşekkürler şefim.
Tebrik ediyorum. <laughs> Şimdi o reçeteye geçiyor. Onu yalnız bırakıyorum. Daha sonra tadım için tekrar geleceğim. Görüşürüz.
Şimdi tarife geçelim. Burada sütüm var. Sütüm ısınıyor. Onun içerisine öncesinden hazırladığım ekmeklerimi koyacağım. Sütüm ısındıktan sonra ekmeklerimi içerisine ilave edip bekleteceğim. O yarım saat bekledikten sonra da bu kıvamı alacak. Onu da biraz sonraki aşamada göstereceğim. Bunu süzgeçten geçireceğiz. Sütüm ısındı. İçerisine ilave ediyorum. Bunu bu haliyle bir yarım saat bekleteceğiz. Ekmeklerimiz sütü emecek ve buradaki gösterdiğim kıvama gelecek. Bunu da şimdi süzgeçten geçirip asıl istediğimiz kıvama getireceğim. Az miktarda alıp yavaş yavaş yapıyorum ki bir anda hepsini alırsam zorluk çekmeyeyim. Of, yoruldum. Şimdi sütte beklettiğim ekmeklerimi süzdüm. Bu halde şu an. Bunu kaserolün içerisine alacağım. Üzerine krema ekliyorum. Tarifin gramajları açıklamalar kısmında bulunuyor bu arada. Şekerimin bir kısmını buraya ekleyeceğim. Bir kısmını da burada yumurta sarılarımı çırpmak için kullanacağım. Burada çırpma teline geçiyorum. Karışımımı ocağın üzerine alıyorum tekrar. Isıtacağız. Kıvam aldıktan sonra da biraz ısındıktan sonra yumurta sarılarıyla temperleyerek ekleyeceğim içerisine. Daha sonrasında da kaynatacağız karışımı. Demin bahsettiğim şekeri de yumurta sarılarımın üzerine ekliyorum. Yumurta sarılarım okey. Şimdi karışımımın ısınmasını bekleyeceğim. Daha sonrasında da bunun içerisine ilave edeceğim. Ocağı biraz daha ortaya alıyorum daha rahat gösterebilmek için.
Şu an istediğim sıcaklığa geldi. Zaten kenarlardan da kaynamaya başladığını belli oluyor. Bunu temperleyerek yumurta sarılarımın içerisine alacağım. Bir anda eklemiyorum ki yumurta sarılarım pişmesin. Şimdi yumurta sarılarımı tekrar bunun içerisine alacağım. Yine hızlıca karıştırarak yapıyorum bu işlemi. Burada karışımımız biraz kıvam alacak. Daha sonrasında da soğutma işlemine geçeceğiz. Karışımımız kaynamaya başladı. Şu an kıvamı oldu. İstediğim kıvamda. Size de göstereyim. Kıvam olarak şu şekilde. Hani çok akışkan bir kıvamda değil. Kıvamı şu şekilde de gösterebilirim. Birleşmiyor ortada. Karışımımız şu an nappe kıvamında. Bu kıvamı yakaladıktan sonra karışımımız şu an tam istediğimiz nappe kıvamında. Kıvamda bunu istiyoruz. Şimdi karışımımızı soğutma aşamasına geçtik. İlk aşamada karışım tamamen soğuyana kadar çırpacağız. Bu aşamada aslında hem kremayı köpürtüyoruz hem de son aşamadaki istediğimiz o dondurma kıvamını elde ediyoruz. Bu çırpma işlemini 4 kez yarım saat arayla yapacağız bu arada. Bir kere çırpıp bırakırsak eğer ki dondurucuya koyarsak yine istediğimiz dondurma kıvamını elde edemeyiz. Yani taş gibi bir kıvam elde ederiz. O yüzden yarım saat arayla eksiden çıkarıp çırpıp tekrar eksiye koyacağız. Şimdi ilk çırpma işlemimiz bitti. Biz video çok uzun süreceği için daha öncesinden hazırlamıştık. Aşamalarını da size göstereceğiz videoda. Şimdi bir gün öncesinden bizim hazırladığımız dondurmayı servis etmesi için Selin şefimi çağıracağım.
Ben geldim. Şimdi bir gün önceden Simge'nin yaptığı dondurmayı tadacağız. Bunu aslında Simge bu fikirle geldikten sonra İzmir'de böyle çok sevdiğimiz dondurmacı arkadaşımız olan Aslı'yla birlikte onun atölyesinde denedik. Yani o denedi. Onun profesyonel şartlarında da çok iyi oldu ama eve uyarladığımız bu reçetede de bizce çok iyi. O yüzden Refika'ya da buradan çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Böyle bir fikirle bize ilham olduğu için. Şöyle en son üstüne biraz ekmek rendeleyeceğiz. Dağıldı her yer ama biraz da böyle kıralım. Bunu Simge şekerle fırınladı ekmeği. Kıtır kıtır yaptı. Böyle arada bu da çok güzel gelecek. Kaşığımız yok. Üf, ben böyle ekmekli yerinden almak istiyorum.
Ben kıtırtı çok hoşlanmıyorum şef biliyorsun.
<laughs>
Elime sağlık ya. <laughs>
Dişim dondu. <laughs> Gerçekten eline sağlık bu arada.
Böyle daha iyi olmuş.
Nasıl?
Ekmekle.
Siz de deneyin lütfen.
Ben şuradan alayım. Oo, bütün ekmeği alayım ben şuradan.
Ben de şundan alacağım. Dişim kırıldı galiba. Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
At arkadan böyle.
Bayağı iyi bu arada.
<laughs> Bu arada biz bunu ekmekle yaptık. Hani böyle bir merakımızdan tabii ki ekmekçi olduğumuz için ama aslında ekmeği koymadığımız senaryoda çok güzel bazı bir dondurma reçetesi. Simge'nin ekmekle sütü ıslattığı yerde Amerika'da çok meşhur Milk Bar diye bir marka var. Mısır gevreğini sütle ıslatıyor ve ondan soft serve, yani bu McDonald's dondurması gibi mısır gevreği aromalı sütlü dondurma çıkarıyor. Onu da deneyebilirsiniz. Buradan böyle bir fikir de vermiş olalım. Ama bizce ekşi mayalı ekmekle mutlaka deneyin. Ya evde yapabileceğiniz çok güzel bir deneyim aslında sizin için de. Dışarıda çünkü pek yiyebileceğiniz tarzda bir dondurma değil. En azından kendiniz denemiş olun. Bu haftalık bizden bu kadar.
Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Simge'yi videolarda daha çok görmek istiyorsanız yorumlara iletebilirsiniz. Bu arada bizden görmek istediğiniz içerikleri lütfen yorumlara yazın. Genelde onları mutlaka dikkate alıyoruz. Biz de ona göre çekim programımızı ayarlıyoruz. Şimdilik bu kadar. Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.